Mazda, tasarım felsefesini bir adım öteye taşıyan Vision X-Coupe ile karşımızda. Crossover coupe segmentinde dikkat çeken bu konsept, markanın ikonik KODO, yani hareketin ruhu tasarım dilini gözler önüne seriyor. Akıcı hatları ve sportif duruşuyla her açıdan hareket halindeymiş hissi uyandırıyor. Teknoloji tarafında da iddialı olan Vision X-COUPE, plug-in hibrit sistemle güçlendirilmiş. İki rotorlu rotary turbo motor, elektrik motoru ve bataryayla entegre çalışarak toplamda 510 beygir güç üretiyor. Sadece elektrik motoruyla 160 km menzil kat edebilen araç, hibrit modda 800 kilometreye kadar sürüş imkanı sunuyor. Mazda'nın çevre vizyonu bu araçta daha da ileri taşınıyor. Mikroalglerden elde edilen karbon nötr yakıt ve markaya özel Mazda Mobile Carbon Capture teknolojisi sayesinde Vision X-Coupe kullanıldıkça atmosferdeki CO2'yi azaltma potansiyeline sahip. Sonuç olarak Mazda Vision X-Coupe sadece bir otomobil değil, tasarım, performans ve sürdürülebilirlik anlayışını birleştiren bir gelecek vizyonu.